Merhaba, hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve harika bir pazar günü geçiriyorsunuzdur hepiniz. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalımı ilk defa bu videoyla izliyorsanız da hoş geldiniz Piril'la Her Telden'e. Ee, kanalımız şöyle bir kanal. Biraz kafamın içi gibi, çantamın içi gibi her türlü konudan her şey var. Abajur yapımından, e, kitap yorumuna kadar, tarot bakımından ki ağırlıklı olarak tarot bakımı var. E, kadın erkek ilişkilerine kadar, konservatuvara girmek isteyenlere öğütler, yabancı dil sınavına girmek isteyenlere çalışma metotları, her şey var kanalımda arkadaşlar. Tıpkı kafamın içi gibi. O yüzden kanalın adını da Piril'la Her Telden koydum. Şimdi bugün çok güzel bir gün çünkü bugün Hıdırellez. Ee, işte birkaç saate kadar Hıdırellez dileklerimizi dileyeceğiz. Ben bugün çok büyük bir dilekte bulundum. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Ankara'da e, kitap fuarı vardı. Bugün son günü. E, ve ben bir kitap yazıyorum. Pasaj Hikayeleri ismi. Ve oraya gittiğimde böyle yazarları gördüm. Standlarda e, okuyucularıyla konuşuyorlardı. E, kitaplarını imzalıyorlardı ve çok e, içten bir şekilde bunu diledim kesinlikle. Ben de bir gün, ya bir seneye olur mu bilemiyorum. Çok çalışırsam olur. Çünkü benim dokuz beş kendi işim var. Aynı zamanda biliyorsunuz YouTube'a çok fazla mesai yapıyorum. Ee, kitaba bir tık daha fazla, bu tık lafını da hiç sevmiyorum. Kitaba biraz daha fazla e, vakit ayırmam gerekiyor. Hmm, İnşallah olur. Kendime de çok güzel iki kitap seçtim. Bir tanesi sevgili Tomris Uyar'ın Güzel Yazı Defteri. Diğeri de tabii ki de çok sevdiğim Tezer Özlü ve Kalanlar kitabı. İkisini de dört gözle okumayı bekliyorum. O yüzden ben ilk Hıdırellez dileğimi orada diledim. Akşam bunu da yazacağım arkadaşlar. Kesinlikle kitabım Pasaj Hikayelerinin basılmasını istiyorum. İnsanlar okusun istiyorum. İçindeki karakterler acaba okur mu onu bilmiyorum. Ee, aslında hala onlar hayattayken e, keşke okuyabilseler. Çünkü karakterlerimin yaş skalası da çok fazla. Bilmiyorum. Öyle güzel bir dilek diledim bugün. Şimdi bir de şöyle bir şey. Size bir Hıdırellez dileğimden bahsetmek istiyorum. Yıllar önce yaptığım. Şöyle bir şeydi. Eski evimdeyim. Eski evimde mobilyalı. Yani çok fazla kendi eşyam yoktu. Ve e, Hıdırellez günü geldi. Evde boş bir, boş bir yaprak bulamıyorum. Boş bir kağıt bulamıyorum.
Şimdi ne dileyecektim ben? Ee, o zamanlar işte tiyatroyla ilgileniyordum ve e, yaklaşık bir ay içerisinde bir oyunumuz vardı bizim. Ve sahne korkum her zaman olduğu gibi çok fazlaydı. Evet, ezberim tamdı, her şey tamdı. Ee, çok hazırdım oyuna fakat çok korkuyordum sahneye çıkmaktan. Ee, en büyük dileğim de sahneye çıkıp oyunumu baştan sona güzel, akıcı bir şekilde, trak gelmeden, işte repliklerimi unutmadan, fazla heyecanlanmadan söyleyebilmekti. Ee, sonra böyle dolabımı açtım, böyle boş evraklara bakıyorum falan filan. Ondan sonra eski iş yerimdeki görev tanımı kağıdımı buldum. Arkası boş. Ondan sonra burama bir şey mi oldu benim? Arkası boş. Ondan sonra o boş yere <clears throat> kendimi sahnede çizdim. İşte altına yazdım. Benim sahne korkum yok. Çok güzel bir şekilde sahneye çıkacağım. İşte rolümü en iyi şekilde yerine getireceğim falan filan. Koydum oraya, balkondaki masamın üzerine. Ondan sonra sabah kalktığımda bir baktım. Kağıt ters dönmüş. O şekilde duruyor masanın üstünde. Ve arkada kocaman eski iş yerimin adı yazıyor. İşte altında görev tanımı yazıyor falan filan. Allah Allah ya dedim. Şimdi bir yanlışlık olmasın hani yukarıya giden mesajda. Acaba eski iş yerimle alakalı bir şey mi olacak dedim. Ondan sonra arkadaşlar ben o bir ay içerisinde babamı kaybettim maalesef. Oyundan bir hafta önce hatta. Oyundan bir hafta önce babamı kaybettim. Şimdi benim korkumu düşünün. Zaten sahne korkum var. Repliğimi unutma korkusu var. Ee, hani rolümü yapmakta bir sıkıntım yok ama yani ya repliğimi unutursam <coughs> ya sahneye çıkamazsam gibi büyük böyle anksiyeteler içerisindeydim. Derken bir hafta önce babamı kaybettim. O oyuna bir de o ölüm acısıyla çıkmak e, kısmet oldu. Yani iptal edemezdim. Herkes iptal ettiğimi, iptal edeceğimi düşünmüştü sahneye çıkmayı. Çünkü rolüm de önemli bir roldü. E, prova yapacaklardı ve herkes afişleri sökmüş o gün. Nasılsa Pırıl gelmez diye. Ve ben o gün kuzenim bana gelmişti, kostümümü ütülemişti. Zar zor böyle ölüyorum acıdan. Askıyla kuzenim beni aldı, provaya götürdü. Ve orada arkadaşlarım çok mutlu olmuştu. Çünkü hepsinin e, akrabası, tanıdıkları şehir dışından o oyunu izlemeye gelmişti ve onları yüzüstü bırakmak istemedim. E, ilk defa bir ölüm acısıyla da sahneye çıkmış oldum. Dileğim tuttu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde oyunumu oynadım. Hem de iki gece oynadık oyunu.
Show must go on dedim. <laughs> Tabii ki de yaşarken hiç güzel değildi. Ondan sonra arkadaşlar aradan bir zaman geçti. Eski iş yerimden birisi beni aradı. Dedi ki Pırıl, ben böyle böyle emekli oluyorum. Eğer benim pozisyonumla ilgilenirsen, başvurmak istersen sana ben e, linkini göndereceğim. Lütfen oraya başvur. Ve ben başvurdum. Tık, o işe alındım eski iş yerime. Şimdi hikayeyi görüyorsunuz değil mi? Tamam, şeyi görmüşler. Bu kız sahne korkusu var. Oyununu iyi oynamak istiyor. Tamam, bunu yapalım demişler. Kağıdı çevirmişler. Müsvedde olarak arkasını kullandığım kağıt eski iş yerimin görev tanımı olduğu için ben sabah baktığımda o kısım yukarıda duruyordu. Ve e, ben o kağıt orada durduktan birkaç ay sonra eski iş yerimde kalıcı olarak işe başlamıştım. Bence çok güzel bir Hıdrellez hikayesi. <coughs> Bir başka şey de annem de çok sürekli çizer Hıdrellez dileklerini. Şimdi bizim eski evimiz terasın altıydı. Dolayısıyla kışın kar olduğu zaman evin içi buz gibi oluyordu. Yazın sıcak olduğunda da yanıyorduk. Böyle her odaya klima taktırmıştık. Şimdi annemin tek istediği şuydu. Ara kat, yani o kadar ara kat olsun ki üstünde, altında, sağında ve solunda daire olsun diye. Aynen bu şekilde çizdi. Sonra çok güzel bir balkon çizdi. Balkona çiçekler çizdi. İşten geldiğimde ben bu çiçeklerimi sulamak istiyorum. Balkonumda şöyle rahat rahat oturmak istiyorum dedi. Tam koyacaktık kağıdı gül ağacının altına. Bir de ben buraya ufacık bir köpek çiziyorum dedi. Ve ondan sonra gerçekten iki ay içerisinde biz o ara kat balkonlu eve aldık. Balkonumuza çok güzel çiçekler koyduk ve bir tane de ufak Chihuahua cinsi köpeğimiz oldu. Dolayısıyla Hıdrellez'in büyüsüne ben kesinlikle inanıyorum arkadaşlar. Lütfen bu gece ihmal etmeyin. E, mutlaka dileklerinizi çizin ya da yazın. Bir gül ağacının altına koyun. E, ben gül ağacının altına da koymamıştım. E, balkona koymuştum yani. Orada da okumuşlar, görmüşler. Hem sahneye çıktım hem o eski iş yerine geri döndüm. Bir de size şöyle bir tüyo vereyim arkadaşlar Hıdrellez'le alakalı. E, sokaktan geçerken Hıdrellez günü özellikle buna dikkat edin. Ee, yanınızdan geçen bir insanın söylediği bir söz sizinle alakalı, e, geleceğinizle alakalı bir mesaj barındırabilirmiş. Ben bunu e, annemin bir arkadaşından öğrenmiştim. Kendisi öğretmendi. E, işte böyle daha genç yaşlardayken, üniversiteye başlamamışken e, bunu yapıyor kendisi. Bir yolda yürümeye başlıyor. Bir yolda yürümeye başlıyor. Ve bir baba oğul geçiyor el ele. Ve orada adam çocuğuna diyor ki, Hayatın boyunca elinden kalem, kitap, defter düşmeyecek senin diyor. O da peki diyor, bu mesajı aldım diyor ve daha sonra öğretmen oluyor. Gerçekten geleceğiyle alakalı aslında o beyefendi kendisine çok güzel bilmeden bir mesaj vermiş. Evet arkadaşlar, akşam güzel güzel dileklerimizi dileyelim lütfen. Herkesin hayrına olacak dilekler dileyelim. Aşk istiyorsanız lütfen ama lütfen spesifik bir kişiyi dilemeyin. Nasıl bir aşk istediğinizi dileyin. Ev istiyorsanız sadece ev istiyorum yazmayın. Yani evinizin bütün özelliklerini çizin. İş istiyorsanız bakın ben görev tanımı koymuşum oraya bilmeden. Spesifik olarak bunları belirtin arkadaşlar lütfen. Ee, ve bana olan dileklerinizi lütfen bu yorumun altına yazın. Daha önceden de Hıdrellez'de olmuş olan dileklerinizi lütfen bu videonun altına yazın arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Dilek dilemeyi unutmayın bu akşam. Hoşça kalın.